Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine karşınıza efsane bir tarifle geldim. Tarifime başlamadan önce bol baharatlı yemekleri sevmiyorsanız, Meksika yemekleri hoşunuza gitmiyorsa tarif videomun tamamını izlemenize gerek yok arkadaşlar. Sizin için sağ üst köşeye Oreo'lu dondurma tarifimi bırakıyorum. O videomu da izleyerekten kanalıma destek olabilirsiniz. Ama Meksika yemekleri hoşunuza gidiyorsa, bol baharatlı yemekleri 4 mevsim yerim diyorsanız ya da farklı mutfakların farklı lezzetlerine açıksanız doğru yerde, doğru kanaldasınız arkadaşlar. Takipte kalın. Ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yaptığınız küçük dahi olsa bir yorum tariflerimin büyük kesimlere ulaşmasını sağlıyor. Daha farklı kişilere ulaşıyor arkadaşlar. Lütfen küçük dahi olsa bir yorum yapın lütfen. Tavamızı har ateşte güzelce ısıtıyoruz arkadaşlar. Ben 30 santim ebatında kalın tabanlı seramik tava kullanıyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak 5 dakika boyunca ısıttım. Daha sonrasında orta yağlı kıymamı elimle parçalayaraktan tavama koydum. Elimle neden mi parçaladım? Kıymayı löp diye arkadaşlar tavanın bir kısmına koyarsam o kısmı soğuyacak, eşit pişmesini engelleyecektir kıymamın. Ayrıca hem de hızlı da pişmeyecektir arkadaşlar. Bu yöntemi diğer kıyma kavurma işlemleri için de uygulayabilirsiniz. Ayrıca da yine tahta kaşığımın arkasıyla da kıymamı güzelce eziyorum. Ben orta yağlı bir kıyma tercih ettim. Siz isterseniz tam yağlı veya da az yağlı kıyma tercih edebilirsiniz. Az yağlı kıyma kullanacaksanız arkadaşlar kavurma işlemine başlamadan önce bir miktar sıvı yağ ilave etmeniz gerekli. Tam yağlı kıyma ile tarifimiz dehşet oluyor. Yalnız şu an tarifi yaz aylarında yapıyoruz. Bir miktar ağır kaçabilir. Ben o yüzden orta yağlı kıyma tercih ettim. Bir miktar sıvı yağ ile de lezzetlendireceğim arkadaşlar. Kıymayı güzelce kavurdum. Gördüğünüz gibi tamamen pişti. Küp küp doğradığım bir büyük boy soğanı ilave ediyorum. Soğan miktarı size kalmış. Doğranış şekli de tamamen size kalmış. Siz daha fazla veyahut da daha az da koyabilirsiniz. Ayrıca kıymanız azsa veyahut da daha fazla kişiye yapmak istiyorsanız tarifimiz 4 kişilik. Kıymayı arttırmak istiyorsanız küp küp doğradığınız mantarları tarifimize ekleyebilirsiniz bilginize. Güzelce soğanı kavuruyoruz arkadaşlar. Ve bu aşamada bir Türk kahvesi fincanı zeytinyağı ilave ediyorum ben. Eğer siz zeytinyağı yerine sıvı yağ, farklı sıvı yağlarda kullanıyorsanız onları da ilave edebilirsiniz. Veyahut da zeytinyağı ile tereyağı kullanabilirsiniz, karıştırabilirsiniz bilginize. Bu tamamen size kalmış.
Soğanlarımı güzelce karıştıraraktan pişiriyorum arkadaşlar. Soğanlarım orta derecede piştiğinde üstüne yine böyle birazcık iri doğradığım 3 büyük diş sarımsağı ilave ediyorum. Neden mi iri doğradım? Tarifte arkadaşlar baharat kısmına gelene kadar har ateşte yapıyoruz bütün yaptığımız işlemleri. Bu yüzden yanabilir. Soğan, özellikle sarımsaklarımız hızlı bir şekilde yanmaya yaşayacaktır. Bu yüzden arkadaşlar birazcık daha iri doğradım sarımsaklarımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenarlarında birazcık karamelize oldu yemeğim. Bu önemli değil. Hatta ekstra bir lezzet katacaktır bilginize. Bazen özellikle çelik tava kullanıyorum arkadaşlar. Bu büyüklükte bir tarif için çelik tavam yoktu. Daha küçük bir çelik tavam var. Çelik tavada birazcık daha böyle karamelize oluyor. Daha fazla karamelize oluyor. O lezzeti daha çok seviyorum ben. Ama bugün bu tarifi yaparken bu kadar büyüklükte bir tavam olmadığı için, yani büyüklükte bir çelik tavam olmadığı için size seramik tavayla yaptım. Daha sonrasında har ateşi kıstım birazcık. Baharatları ilave etmeye başladım. Kimyon, tatlı acı toz kırmızı biber ve beyaz biber ilave ettim. Karıştırmaya devam ettim. Siz acı istemiyorsanız tatlı biberin oranını arttırabilirsiniz. Beyaz biberiniz yoksa karabiber kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarif tamamen bana ait arkadaşlar. Ben tarifi ilk kez denediğimde karabiberle yapmıştım. Daha sonrasında evime beyaz biber alınca beyaz biberle denedim. Daha lezzetli, daha isli bir koku geldi etimden. Bu benim çok hoşuma gitti. Beyaz biberle tarifi yapmaya devam ettim. Bu tamamen size kalmış, evdeki imkanlarınıza kalmış arkadaşlar. Bu arada neden mi ısımızı düşürdük? Biliyorsunuz baharatlar hızlı bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Bunu istemiyoruz. Ama eğer kısık ateşte olursa da istemediğimiz bir şekilde olacaktır arkadaşlar. Orta ateş yeterli. Daha sonrasında arkadaşlar taco seasoning kullanıyorum. Yani bir karışık taco baharatı. Evinizde yoksa az önce kullandığım baharatların oranlarını bir miktar arttırın. Birazcık da kekik koyabilirsiniz bilginize. Ama bu taco baharatının ekstra bir aroması var. Ben onu daha çok seviyorum. O yüzden kullanıyorum tarifimde. Sriracha ilave ettim arkadaşlar. Bu hazır bir sos. Evinizde yoksa almanıza gerek yok. Onun yerine acı biber salçası kullanabilirsiniz. Daha sonrasında ketçap kullandım. Ketçap kullanmak istemiyorsanız da domates salçası kullanabilirsiniz. Bunları birer tatlı kaşığı kullanın ve bir miktar suyla açın arkadaşlar. Daha sonrasında soya sosu kullandım gördüğünüz gibi. Eğer siz salça kullanırsanız arkadaşlar soya sosu kullanmayın. Nedeni şu, fazla tuzlu olacaktır. Çünkü salçalarımız tuzlu genel itibariyle ve bolca baharat kullanıyoruz bu tarifimizde. Tuz tadı çok fazla öne çıkıyor arkadaşlar. Tuzu kontrollü bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Soya sosunu ya çok az kullanın ya da hiç kullanmayın. Veyahut da soya sosu tercih etmiyor da olabilirsiniz. Tuzu ilave edecekseniz de arkadaşlar çok yavaş yavaş ilave edip tadına bakın.
Bir Türk kahvesi fincanı da oda sıcaklığında su ilave ediyorum arkadaşlar. Bu su ilave etmemizin nedeni arkadaşlar tamamen baharatların birbirine karışmasını sağlamak. Herhangi bir şekilde arkadaşlar pişmeye etkisi yok. Suyu ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi zaten kısa bir sürede suyumuz da buharlaşıyor. Tamamen suyumuz buharlaştıktan sonra tadına bakmamız gerekiyor. Tadına bakın arkadaşlar kesinlikle. Tuzu eksik olabilir, tuz ilave edebilirsiniz. Baharatları eksik olabilir, baharat ilave edebilirsiniz. Bazen biliyorsunuz arkadaşlar baharatlar çok uzun süre önce açtığımız baharatlar oluyor, lezzetleri uçmuş oluyor. Bu aşamada ilave edip tekrardan karıştırın. Ve ben üstüne cheddar peyniri kullandım. Siz isterseniz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Veyahut da hiç peynir koymanıza da gerek yok arkadaşlar. Ben sadece ekstra bir lezzet katmak istedim bilginize. Önceden ısıttığım en yüksek derecede sadece üstü çalışıyor bu arada arkadaşlar fırınımın. Fırında 3-5 dakika pişiriyorum. Peynirlerimin erimesi benim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Hatta benim fırınım biraz fazla ısınmıştı. Gördüğünüz gibi tavamda hala pişmeye devam ediyor. Ve böylece sunum hazır arkadaşlar. Size 22 dakikada sıfırdan yaptığım bir tarifi paylaştım arkadaşlar. Son derece lezzetli, bütün sevdiklerinizle gönül rahatlığıyla sunabileceğiniz, misafirlerinizin sizden tarifini isteyeceği mükemmel bir lezzet arkadaşlar. Gözünüz kapalı bu tarifi yapabilirsiniz. Tarifim buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.